Ne diyorsun oğlum sen?
Aga bu garibanları polise versek ne olacak? Ha? Polis bunları sınır dışı edecek.
Yok, yok öyle bir şey yapmam ben.
Ya sen kendin duymadın mı? Tek birikimleri bu insanların, tek umutları. O çocuklar daha iyi bir hayat için. O depoda günlerce karanlıkta beklediler. Hapishane gibi. Olan o çocuklar olacak. İrfan yırtacak. O çocuklar geri dönecek sefil hayatlarına. Hani bir tek İrfan zarar görecekti? Hani bugün kimseye kötü bir şey olmayacaktı? Dayanamıyorum aga. Dayanamıyorum. Olan hep garibanları oluyor. Olan hep çocukları oluyor. Dayanamıyorum. Bak bana. Bana bak bana. Benim için. Benim için yap.
Dardayım, yalanım yok. Baskın yedim gün gece, gün gece, gün gece.
Bugün de bitti.
Örselendi aşklarım üstelik bir uzak diyardayım, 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 diyardayım. Örselendi aşklarım üstelik bir uzak diyardayım, diyardayım, diyardayım.
Mutlu musun ufaklık?
En mutluyum. Bak iyi şeyler de oluyormuş burada. İrfan bile dokunmadı bugün bize. Doğum günüm diye.
Doğum günün diye.
Benim için değil mi?
Senin için.
Artık hep iyi şey olacak o zaman Şerif. Kötü bir şey olmayacak mı bugün?
Olmayacak.
Günaydın anneciğim, günaydın babacığım, yine sabah oluyor.
Artık hep iyi şeyler olacak. Hadi yat.
Evde sabah olmaz deme, orada günler geçmez deme, içime sancı doğuyor. Günaydın anneciğim, günaydın babacığım, yine sabah oluyor. Evde sabah olmaz deme, orada günler geçmez deme, içime sancı doğuyor.
Ben sözümü tuttum. Bozmadım doğum gününüzü. Şimdi sıra sende. Hazır mısın?
Çıkacağız buradan. Sokakta oynayacağız yine. Erik toplayacağız ağaçtan. Dondurma yiyeceğiz. Annemizi göreceğiz. Kahvaltı edeceğiz. Okula gideceğiz. Bugün kötü bir şey olmayacak kardeşim. Çünkü bugün senin doğum günün.
Kapalıydı kapılar, perdeler örtük. Silah sesleri uzakta boğuk boğuk. Bir yüzüm ayrılığa, bir yüzüm hayata dönük. Bugün de ölmedim anne. Üstüme bir silah doğruldu sandım. Rüzgar beline dolandığında bir dalın. Korktum, güldüm kendime kızdım. Bugün de ölmedim anne. Bana böylesi garip duygular bilmem niye gelir, nereye gider. Döndüm işte. Acı yüreğimden beynime sızar. Bugün de ölmedim anne.
Senin için.